Dervişin Teselli Koleksiyonu. Doğudan, Batıdan doksan dokuz Teselli. Mecit Ömür Öztürk. Doğa Tesellisi. İnsanın yapmaya çabaladığı tek şey, başına gelen musibetleri azaltmaya çalışmak ve onları ortadan kaldırmaya uğraşmaktır. Peki bu başarılabilir mi? Tehlikelerin çokluğu ve insanın mutlak zayıflığı bu konuda ümit kırıcıdır. Psikolojik bir rahatsızlık aniden gelip bizi bulabilir. Umduğumuz konularda hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Aklımızdan dahi geçmeyen belalar karşımıza dikilebilir. Her şey yolunda giderken öyle bir haber alırız ki duygu dünyamız alt üst olabilir. Durduramaz insan hayatın elinde olmayan akışını. Bir yerini tutsa bir başka tarafı düşüp parçalanır. Bu durumda insana düşen şey bütün tehlikeleri ortadan kaldırmaya çalışmak gibi anormal bir çabanın içine girmek değil, hayatın içindeki hadiselerden daha az etkilenmenin, olumsuz etkileri olumluya çevirmenin yollarını öğrenebilmektir. İnsanın başına gelebilecek musibetler, nitelik ve nicelik bakımından bir taşın başına gelebileceklerden pek fazladır. Bunun sebebi şudur. Bir taşta Allah'ın Halık, Malik gibi bir, gibi birkaç ismi tecelli ederken, insanda bütün esma değişik nispetlerde tecelli etmektedir. İnsan cami yani kapsayıcı bir varlıktır. Oysa taşın bir camiyeti yoktur. İnsanın ihtiyaçları sınırsız, taşınki sınırlıdır. Taş ne havaya muhtaçtır, ne güneşe, ne de yürümeye. Taş etrafındaki birkaç varlıkla ilişkiliyken insan midesi üzerinden bütün gıdalar alemiyle, gözü üzerinden görüntüler alemiyle, kulağı üzerinden sesler alemiyle, aklı vasıtasıyla düşünceler alemiyle, kalbi aracılığıyla bütün manevi alemlerle ilişki içerisindedir. İnsanın bu sınırsız ilişki ve ihtiyaçlarının her birinin giderebilmesi ayrı bir ilahi ismin tecellisiyle olacağından başından geçecek olayların da her birinin farklı olması gerekecektir. Anaokulundaki öğrencilerle doktora yapmakta olan öğrencilerin karşılarına çıkan eğitim tarzının farklı olması gerektiği gibi bir taşın yaşayacağı zorluklarla kainatın özü ve özeti olan insanın yaşayacağı zorlukların aynı olması beklenemez. Kur'an-ı Kerim'de Allah fesadı sevmez buyurulur. Fesadın anlamı bir şeyin doğasını bozmak, onu yerinden etmek, o şeyin tabiatına müdahale etmektir.
Hastalık, keder ve hüzünler de insanın doğasıdır. Bunların hiç olmamasını dilemek, insanı tabiatından koparmak istemektir. Eşya bozularak fesada uğrarken insanın bozulması onun keder ve hastalıklarından koparılmış bir varlık tahayyülünde gerçekleşecektir. Aurelius düşüncelerde şöyle der. İnsanın başına insan için doğal olmayan hiçbir şey gelmez. Ne bir öküzün başına öküz için doğal olmayan bir şey, ne asmanın başına asma için doğal olmayan bir şey, ne de bir taşın başına taş için doğal olmayan bir şey gelebilir. Eğer başına yalnızca alışılmış ve doğal olan şeylerden biri geliyorsa niçin yakınasın? Ölümü seve seve karşıla. Çünkü o da doğal olan şeylerden biridir. Tıpkı gençlik ve yaşlılık, büyüme ve olgunlaşma, dişlerin ve sakalın çıkması, saçların ağarması, gebelik ve doğum, mevsimlerin değişmesi gibi çözülüp dağılmanın, dağılmamız da doğaldır. Öyleyse ölüme karşı ne düşman ne öfkeli olmalı, onu yaşamın doğal gelişimlerinden biri olarak görmelidir insan. Utanmazın biri seni incitirse hemen şunu sor kendine. Dünyada utanmazların bulunmaması olana-, olanaklı mıdır? Olanaksızdır. Öyleyse olanaksız olanı isteme. Çünkü bu insanda dünyada var olması kaçınılmaz olan utanmazlardan biridir. Bu düşünceyi başka bir kötü insanla ve olayla karşılaştığında da aklında tut. Çünkü bu tür insanların ve olayların olmamalarının mümkün olmadığını anımsar, anımsamaz, onlara daha kolay katlanırsın. Aurelius başımıza gelenlerin doğal oluşu üzerinde durmakla kalmaz ve suçu bu kez suçludan suça maruz olana kaydırmaya başlayarak şunları söyler. Cahil birinin cahillik etmesinde şaşılacak ne var? O cahil insandan seni üzen yanlış davranışı beklemediğin için suç sendedir. Çünkü onun bu kötülüğü işleyebileceğini anlaman için yeterince araçla donatmıştır seni aklın ve gözlemlerin. Ama bunu unutmuşsundur. Bunun için kendine değil de onun bu davranışına şaşırıyorsundur. Birini sadakatsizlik ya da vefasızlıkla suçladığında dikkatini kendine çevir. Çünkü suçun sende olduğu açıktır. O karakterde birinin sözünü tutacağına güvendiğin için ya da ona iyilik yaparken bunu karşılık beklemeksizin yapmadığın için ve ödülü salt o eylemi yapmakla aldığına inanarak iyilik yapmadığın için suçlusundur. Hayat çözülmesi gereken bir sorun değil, deneyimlenmesi gereken bir gerçekliktir.